dokuz on beş kanalına hoş geldiniz. Bugün şampiyona öncesi grup değerlendirmeleri yapıyoruz. Bir önceki videomuzda A grubunu değerlendirmiştik. Sıra geri kalan beş grubu değerlendirmede. Buyurun videoya geçelim. Öncelikli olarak B grubundan başlıyoruz. E, Danimarka, Finlandiya, Rusya ve Belçika'nın olduğu grubu ufak bir değerlendirme yapacağız. Orhan, sen bu grup hakkında ne düşünüyorsun?
Belçika direkt favori zaten. Ki bence turnuvanın e, baba favorilerinden. Yani kadrosu mükemmel ama her seferinde aynı şeyi yapıyorlar. Gidiyorlar gidiyorlar, yarı final eleniyorlar. Direkt elenme usulleri hep devam ediyor. Bence buradan direkt Danimarka'da biraz zorlar ama Belçika Rusya olarak çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Rusya'nın e, kadrosu bir tık güçlü yani bizi de zorlamışlardı. Bence Belçika Rusya direkt favori olarak çıkar bu grupta.
Sen ne düşünüyorsun Hüseyin?
Ya benim de Belçika'nın rahat birinci olarak çıkacağını düşünüyorum. Ya bir de şöyle bir durum var. altı grubun dördünde en iyi üçüncü çıkacak. Ya bu bu durumda bu gruptan üç takım olabilir yani, hiç olmayacak bir şey değil ki. Danimarka, Rusya bence, ya Rusya ben bir adım önde falan olduğunu düşünmüyorum. Bence aşağı yukarı aynılar yani.
Bana kalırsa birinci zaten Belçika'nın olacağını düşünüyorum ama Rusya ne kadar turnuva takımı olsa da Danimarka'nın biraz böyle organizasyonlarda değişik işlere imza attığını biliyoruz. Ben muhtemelen ikinci olarak Danimarka'nın çıkacağını öngörüyorum. C grubuna geçelim. Ufak bir değerlendirme de oradan alalım.
C grubunda Hollanda, Ukrayna, Avusturya ve Makedonya var. Bu grup hakkında onu ne düşünüyorsun?
Hollanda'nın ne kadar bariz favori olduğu belli. Buradaki sıkıntı ikincinin kim olacağı. Ukrayna ve Avusturya arasında kıyasıya bir mücadele olacak. Ama ben Ukrayna'nın ikinci olabileceğini düşünüyorum. Çünkü başlarında Shevchenko var.
Kesin. Hüseyin sen ne düşünüyorsun?
Ya ben bence de Hollanda favori ama yani böyle turnuvalarda böyle büyük sürprizler oluyor. Hollanda her ne kadar favori gözükse de hiç belli olmaz diyorum ben. Ya bu grupla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Gene Hollanda'nın önde, bariz önde olduğu açık ama ya stop büyük bir eksikleri var, Van Dijk gibi yani söz konusu.
Evet. Evet.
Avusturya Ukrayna arasında da bence Avusturya bir tık daha önde. Ya orta sahası bayağı iyi bence. Avusturya'nın hiç fena değil.
Tabii ki.
Ben Avusturya'yı ikinci olarak görüyorum bu.
Shevchenko mesela şöyle bir e, öngörü vardır genelde futbolda. İşte santroforlardan çok iyi teknik direktör çıkmaz diye ki genelde de hep böyledir. Yani Zidane olsun, ne bileyim Sergen Yalçın olsun,
Ee,
Şenol Güneş olsun.
<laughs> Şenol Güneş olsun, Fatih Terim olsun.
Şenol Hocam sevgiler.
Yani bunlar genellikle e, ön libero, orta saha veya kaleci e, teknik, teknik direktörler. Bunlar iyiler ama Shevchenko bu öngörüyü tamamen kırdı. Yani bir santrofor ne kadar iyi oynatabilir? Çok güzel oynatıyor takımını. E, Zinchenko final oynamış. Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış bir oyuncu. Zinchenko'su var. E, Yarmolenko gibi oyuncuları var. Bence Ukrayna burada Hollanda'nın ardından ikinci olarak çıkar mı? Bence birinci olarak bile çıkabilir. Çünkü Hollanda şöyle kağıt üstünde tamamen çok iyi bir kadrosu var ama Türkiye maçında yani üstüne gidilmeyen takımlarda e, çok fazla bir şey yapamıyor. Kendisi gitmeye çalışıyor ve arkada çok büyük boşluklar verebiliyor ki en önemli faktör Van Dijk yok. E, bu da onlar için dezavantaj.
Bu Hollanda Makedonya bile puan kaybedebilir yani. Ben öyle bir
Evet, ya o durumu var.
Katılıyorum buna.
öyle bir takım Hollanda şu an.
O durumu var.
Katılıyorum buna. D grubuna geçelim.
D grubunda İngiltere, Hırvatistan, İskoçya ve Çek Cumhuriyeti var.
Burada İngiltere e, hala bir şampiyona finali görememiş bir takım. <laughs> İngiltere yani çok iyi. Ön hattı kesinlikle müthiş. Foden, Harry Kane e, gibi isimler var.
Sterling, Sancho,
Sterling çok iyi bir kadrosu var.
Bellingham.
E, Dortmund'dan Sancho ve Bellingham kesinlikle patlama yapacak futbolculardır bence.
çok iyi oyuncu.
E, İngiltere çıkar. Çıkar ama dediğim gibi şampiyona finalleri göremiyor çok fazla. Ki defans hattında da e, <laughs> yani bu tabir çok biraz ağır olabilir ama danamsı bir Harry Maguire var orada <laughs> yani. Yani çok kaba bir futbolcu. Ee, arkada John Stones'la birlikte ne kadar iyi bir ikili olurlar bilmiyorum. Bekleri iyi. Kyle Walker iyi. Sol bekte de Chilwell var.
Chilwell.
İskoçya, Çekya. İskoçya'da Robertson. Yani çok böyle önemli ön plana çıkan bir adam. Yani oyuncu olarak evet ama takım olarak tek bunu sayabilirim yani ön plana çıkan. Çekya da aynı şekilde e, eski Çekler değiller yani ki onları da devirdik ama çok, çok eski Çekler değiller.
Bir gol daha gelebilir. Hamit şimdi pas. Nihat Offside yok.
Hırvatistan, İngiltere direkt bu gruptan çıkar diye düşünüyorum ben.
İngiltere, Hırvatistan muhtemelen kafaya oynayacak takımlar. Burada üçüncünün kim olacağı önemli. Bana kalsa biraz hani futbol kültürü, Avrupa Şampiyonası kültürünün Çek Cumhuriyeti, yani Çekya'nın daha çok üstün olduğunu
Evet.
Benim, benim fikrim de öyle.
düşünüyorum.
Evet.
Yani muhtemelen üçüncü olarak Çek Cumhuriyeti buradan bir adım önde olur. Tabii en iyi üçüncüler arasına girebilir mi? O muallakta. E grubuna geçelim o zaman. E grubunda İspanya, İsveç, Polonya ve Slovakya var. Hüseyin senle başlayalım.
İspanya'yı tabii gene favori görmemek yanlış olur da büyük bir eksikleri var onların da.
Yanlış tabii ki.
Ramos, hatta Pique.
Evet.
Ya bunların ikisi de büyük eksiklik.
Kesinlikle.
Ha, Laporte İspanya milli takımına döndü. O, o işin o kısmı da var ama ya Ramos, Ramos'un yeri çok kapanacak bir
Aynen. Fransa'yı tercih etti.
Tabii ki.
yerde yani.
Savaşçı bir kere.
Ya bu adam sadece savunma anlamında değil, İspanya
Savaşçı ruhuyla oynuyordu yani.
Golcü.
adına çok golcü golcü de bir oyuncu.
Kesinlikle çok golcü bir adam.
Ya o, o yüzden onun yokluğu muhtemelen çok etkileyecek.
Şöyle kadroya bakıyorum. İspanya'nın kadrosuna düşünüyorum aklıma gelen oyuncuları. Yani Ramos kadar free kick golü atan adam yok yani orada.
E tabii yani o, o kadroda penaltıyı kim atacak mesela şu an benim kafamda hala soru işareti.
Tabii tabii.
Morata mı atacak?
Onun
Ya <laughs> Morata.
<laughs> Sıralama sence ne, ne olur?
ama bu grupta İspanya zorlayabilecek Polonya var ama yani İspanya gene birinci olabileceğini düşünüyorum. Polonya'da ikinci olarak görüyorum. Yani orada tartışmasız bir isim var hiç.
Hı hı.
Kimsenin tartışmaya Lewandowski.
Lewandowski.
E, gol krallığı falan çıkarırsa hiç şaşırmam Lewandowski. Slovakya. Slovakya'dan sen bahsedersin biraz. <laughs>
<laughs> Yeni transferinizden.
Ya o, <laughs> onun dışında bu İ- İsveç'te İbra yok.
<laughs>
Yani büyük bir eksiklik onlar için. Yani takımlarında da çok
Tabii ki.
Aynen.
Büyük isimler olduğunu da düşünmüyorum.
Kaliteli isimler yani var yani.
Var tabii de ama bu grup için yeterli mi bilemiyorum.
Sen Orhan?
Ee, İspanya'da Avrupa Ligi'ni kaldırmış Gerard Moreno var. Yine de bence çok fırsatçı. Thomas Müller'e bir tık benzetiyorum böyle fırsatçılığını. Böyle garip bir futbolcu. Ee, bir tık öne çıkabilir bu turnuvada. İspanya direkt zaten kağıt üzerinde grubun favorisi. İsveç, Polonya, Slovakya'dan ben de Polonya'yı diyorum. Yani takım olarak böyle çok öne çıkan futbolcuları yok. İsim olarak hani hep Avrupa'dan tanıdığımız Kamil Glik, Błaszczykowski vardı, e, Grosicki vardı, Kamil Grosicki.
Kamil Grosicki.
Zielinski var şimdi.
Ha, Zielinski var şu an Napoli'de oynayan.
Szczesny var işte kalecileri.
Aynen. Ee, bunlar var ama hani böyle çok büyük topçular değiller. Lewandowski o hariç. Onu direkt kenara ayırıyorum zaten.
Yani o Ziye, bir, belki bir Zielinski işte.
Yani e, ama burada da Polonya birinci bile çıkabilir. Yani öyle bir grupta yani.
Bence olabilir. Hiç şaşırmam.
Aynen kesinlikle ama ben direkt İspanya Polonya derim yani burada.
E, o zaman F grubu.
Macaristan, Portekiz, Fransa, Almanya direkt ölüm grubu dediğimiz grupla.
Vallahi aç aç yok.
Onur senle başlayalım. Neler düşünüyorsun?
Bu grup var ya, yılan hikayesini oynadılar.
Macarlar birinci çıkar. <laughs>
Macarlar Fransa'nın mutlak hani birinci birincilik için favori olduğunu düşünüyorum. Çünkü forvet hücum hattı inanılmaz.
Ben ben de aynı kanaatteyim.
Evet.
Orta N'Golo Kante.
Yani o Mbappe, N'Golo Kante'miz var. Yani Portekiz'de Almanya'nın bilmiyorum hani Almanya'da da çok yeni tanıdık isimler var. Portekiz'in biraz daha ikinci olabileceğini düşünüyorum Almanya'ya oranla ama Almanya'da muhtemelen bu gruptan üçüncü olarak gelir. Macaristan bu gruptan yani puan alamaz gibime geliyor benim.
Benim de kanaatim Fransa yönünde ya. Fransa çok iyi takım yani, mükemmel.
Kesinlikle.
İnşallah yine Santrafor'da Giroud oynamaz da.
<laughs> Benzema dönüş.
Ya Benzema döndü sonunda.
Benzema tabii.
Griezmann var, Mbappe var ya. Giroud oynarsa bu turnuvada da demek ki adam iyi yani. Harbiden iyiymiş. Bizim
Abi,
Ya da ya
göremediğimiz bir şeyler varmış.
harbi, harbi iyi topçuymuş.
<laughs>
ya da müthiş bir lobisi var abi. Sürekli oynatıyorlar bu arada.
Yani artık bir, bir olayı var demek ki yani o adam.
<laughs>
Gru- Grubun ikincisi olarak da e, Almanya'yı ben önde görüyorum ama ya Portekiz'de şimdi yani söz, söz hakkına sahip bir adam var ki adam turnuva kaderleri değiştirdi bugüne kadar. Neler yapmadı. Ronaldo iyi oynadı mı Portekiz lider bile çıkabilir de.
Aynen doğru diyorsun, haklısın.
Hatta Ronaldo kötü oynarsa Macaristan'a bile puan kaybedebilirler yani. O, o kadar değişik bir durum olur.
Ama ben Macaristan'ın puan alacağını düşünüyorum.
Ya ben bir Sallai'ler bir şeyler yapar diye düşünüyorum. üç beş tane var çünkü.
Sallayın üç beş tane var oğlum.
<laughs>
Yedekten Salah hiç.
Salah'a çıkıyor, Salah'ın giriyor.
Herkes Salah. E, açık konuşmak gerekirse Fransa tabii ki en baş favori. Ama bence Portekiz çok büyük bir sürpriz yapacak gibi geliyor bana. Gruptan birinci çıkacak hissi var içimde. Neden bilmiyorum ama çok güveniyorum kadrolarına. Ronaldo kader değiştirebilen bir futbolcu. Tamamen takımı onun üstüne yığıp müthiş bir oyun organizasyonu e, oluştururlarsa Portekiz birinci bile çıkabilir. Fransa'yı demiyorum. Fransa'yı burada es geçerek Almanya'ya döneceğim. Almanya'da da Joachim Löw müthiş şeyler yaptı ve Almanya'nın kadrosu da genç. E, defansta bir tek Hummels, böyle tecrübe abidesi dediğimiz bir adam Hummels var, bir de Neuer kaleci. Diğerleri bir tık daha genç oyuncular. Leroy Sané, Gnabry gibi.
Şunu söyleyeceğim. Ya bizim Yasin diye bir arkadaş var. O çok mutlu olacak muhtemelen de. <laughs> Yani Ronaldo İstese şu gruptan Fransa'yı çıkarmayabilir bile. Öyle bir potansiyel var. O yüzden diyorum ki Almanya Fransa normal po- şey favori. Portekiz işi belirleyecek takım burada bence.
Hmm.
Ya Portekiz'in nasıl oynayacağına göre grubun kaderi değişir.
Aynen. Aynen. Şimdi Macarlar Macarlar salam yemeye devam etsin. Haydi bakalım. <laughs>
Bence oldu oğlum, güldük de.